Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle muhteşem bir video paylaşacağız. Sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen ilginç aşk görüntülerini sizlere sunuyoruz. Kanalımın değerli izleyicileri, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu oynadıkları Emanet dizisiyle tanınmıştılar. Gündeme gelseler de daha sonra özel hayatlarıyla daha çok ilgi çekmeyi başarmıştılar ve sonra diziden ayrılan, şimdilerde yeni bir dizide başrolü canlandıran güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem fotoğraflar geldi. Bu muhteşem fotoğrafları video şeklinde bizler de sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Değerli izleyiciler, eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi seyirler dileriz.